Değerli Marmarisliler, değerli Marmaris yaşayanları, değerli hanımefendiler ve beyefendiler. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. İsmim Hasan Engin. 1953 Taşucu, Mersin doğumluyum. 2 yaşından beri Marmaris'te yaşıyorum. İlk ve ortaokulu Marmaris'te, lise tahsilimi İzmir'de tamamladım. Ankara Devlet Mühendislik Mimarlık Akademisi Makine Fakültesini bitirdim. Uzun yıllar Marmaris'te turizmle uğraştım. Marmaris'te turizmde seyahat ve gemi acentalığı işletmeciliği yaptım. Evliyim. Biri kız, bir erkek, iki çocuk babasıyım. Siyaseti seviyorum. Siyaseti hizmet için seviyorum. Bu dönemde inşallah sizlerin destekleriyle Ali Acar Bey'in listesinden belediye meclis üyeliğine adayım. Seçildiğim takdirde sizlere en iyi hizmeti başkanımızla birlikte vermek için yola çıktık. Bizlere görev verdiğiniz, sorumluluk verdiğiniz takdirde bizlere rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Projelerimizi hayata geçirmekte kararlılığımız kesindir. Her zaman sizlere yakın, sorun üreten değil, çözüm üreten bir anlayış içerisinde çalışacağız. İnşallah seçildiği takdirde Ali Başkanım ve bizler Marmaris'i yeniden iyi yapmak için tüm çabamızla gayret göstereceğiz.